Oluyor arka plakalar. Ama ondan ayrı kötü kamera daha az oluyor. Bu Kenya'dayız. Kenya'da arkamızdan bir araç takip ediyor. Bu beyaz araç. Bakalım ama hafif dağlık yolundayız. Ne demiş? Suam. Şehir adı yazmıyorsan Kitale. Suam. Kitale. Ben de Suam Kitale. Burada, Kitale burada. Suam nerede? Suam burada. Zaten görüyor adam, ben boşa yazacağım da. Güney şeye doğru giden bir yol var. Doğu batı düzleminde gidiyor. Buralar falan mı acaba? Buralar olabilir mi? Yoksa şura mı? Bence ana yoldur ya. Buralar falan değildir gibi hissediyorum. Dağ var West'imizde. Yani var burada dağ. Şuradan başlangıca dönsem. East'e doğru gitsem. Yani yol yatay düzlemde gidiyor. Bak o da oraya gitmiş. Benimki daha mantıksız aslında. Onunki de mantıklı. East'e biraz, biraz gitsem. East'e bayağı gidiyor ya yol. Onun attığı yer mantıklı. Ben bir şey söyleyeyim mi? Şöyle tıklayacağım onu. Yol ayrılmıyor ki başka. Oy benimki güzel. Ah be! Ulan al. 5K yapamadık be. 500 metreden bir puanımızı kırdı ya. Adelaide Direği. Bir tek Adelaide Direği'ni biliyorum valla. Adelaide Direği. Şöyle abi şurası beyaz oluyor kenar kısmı. Böyle şekli zaten kendini az çok belli ediyor kendini. Adam zaten biliyordur da. Bildiğimizi kanıtlayalım. Neyse işte şey ismi bulalım. Bir ipucu. Aha. Ne diyor? Melrose burada. B82 East'e doğru, South East'e doğru. Murray Town nerede? Burada. Şurası mı? Evet burası. Yol ayrımı var. Hangi sokak? Hemen bulursam ben bilmiş olurum. Third Street diyor. Fourth Street var. Kardeşim Third Street nerede? Ben göremiyorum öyle bir şey. Wilmington CFS diyor. Güneye doğru daha gidiyoruz ya. Başlangıca bile. Kuzeyde ne var? Bir yol daha çıktı. Demek ki şurası. Kardeşim kendi sokağına gitsene ya. Ben de <laughs> neyse.